Çiçekçi E-Ticaret Yazılımı geçişli resim eğitimine hoş geldiniz. Yönetim panelimizde sol bölümde bulunan eklenti yönetiminde ister Widget'a giderek ister eklentilere giderek ulaşabilirsiniz. Geçişli resimlere ulaşabilirsiniz. Widget'lar, bakalım şurada widget. Widget'lar küçük kod bloklarıdır. Örneğin slider küçük bir kod bloğudur. Fakat aynı zamanda eklenti olduğu için eklentilerin içerisinde de yer alırlar. Bakın. Gördünüz mü? Widget'lar simgesi şu şekilde. Şimdi geçişli resmin bize avantajı nedir? Örneğin şu anda çiçekdemo.com sitesindeyiz. Kadınlar Günü çiçekleri. Yani geçti, Kadınlar Günü'nü geçtik. Yakında Kadınlar Günü vardı. Şimdi bakın hemen şuradan nerede kadın? Bakın Kadınlar Günü aktif, görüyor musunuz? Ben şimdi bunu pasif yaptım. Geldim. Hemen bir sayfam. Bakın gitti. Artık geçişli resmim gitti. Ben şimdi normal geçişli resmime geçmek istedim. Geldim, bunu aktif yaptım. Kaydet dedim. Geldim. Sitemi güncelledim. Şimdi normal şeye gelecek. Gördünüz mü? Normal geçişli resme geldi. Biz buraya bir adet resim yerleştirdiğimiz için o nedenle hiç geçiş resim olmuyor. Birden fazla yerleştirseydik başlayacaktı bu dönmeye. Şimdi bunun gibi Öğretmenler Günü, Sevgililer Günü yan yana iki tane, Babalar Günü, Tıp Bayramı, işte bu kadar. Şuradan güncelle bölümüne tıklayacaksınız. Var olanı pasif yapacaksınız. İstediğinizi aktif yapacaksınız. Başında geçişli resim yazacak. Bakın geçişli resim yazıyor. Geçişli resim, geçişli resim. Bunlardan hangisini aktif yapmak istiyorsanız diğerlerini pasif yapacaksınız. Birden fazla aktif olursa alt alta görünür. Bunları da örneğin biz şimdi normal geçişli resmimizi açtık. Oradan gidelim. Geçiş resme geldim. Geçişli resimlerimizde de bakın şunu pasif yapmışım. Yarın bunu da aktif yapabilirim. Şunu pasif yaparım. Gördünüz mü ne kadar kullanışlı? O zaman şu resim çıkmaz, şu resim çıkmaz, bu resim çıkar. Aktif olana geliyorum. Buradaki ayrıntıysa bakın burada Türkçesini girmişim. Standartını girdim. Herhangi birine girmezsem ve bunlar sitede aktifse standart resim gelir. Türkçesi, İngilizcesi. Bakın bütün dilleri girmişim. Gördünüz mü? Siz de böyle gireceksiniz. Girmeniz SEO açısından çok önemli. Bakın resim başlık, resim SEO alternatif. Ne yapıyordu? Daha önceki eğitimlerimizden hatırlarsanız. Bir kere Google neyi seviyordu? WebP formatını seviyordu.
Bakın WebP formatı gördünüz mü? Sistem hemen arka tarafta, arka planda WebP'ye çevirmiş bunu. Sonra hemen geliyoruz. Bakın alt yazısı, title yazısı. İşte Google'da birinci sıraya bunlarla yerleşiyorsunuz. Yani bu ayrıntılara çok çok dikkat etmek gerekiyor. Hemen ne yaptım? İşte dili İngilizce yaptım. Çiçek Demo'da iki dil aktif. Hepsi aktif değil. Ne oldu? Bakın değişti. Gördünüz mü? Diğer dilleri aktif ederseniz diğer diller de aynı şekilde olacak. Bu kadar. Hepsi bu kadar. Çok kullanışlı bir özelliktir. Benim çok hoşuma giden bir özellik. Hepinize bol sağlıklı, bol kazançlı günler dileriz.